Tamamdır abi ya. Bir bakalım. Hop abi, işte bu be. Yani gençler, şans olur da yani bu kadar mı olur abi? Reis. Oha, ikisini de vurdum. Abi <laughs> uyuz oldum lan. <laughs> Abi ikisi. Abi ne kadar ne kadar caniyim ya. İkisine de.
You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the streets on fire.
Emirhan Eski kanalından hepsi arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft bir nokta on Hardcore Survival birinci bölümüyle karşınızda daha çok Minecraft bir nokta on Survival gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi arkadaşlar. Bir videoyu beğendiği takdirde ben de daha çok böyle serilerin gelmesini, e, ben de daha çok böyle videolar çekiyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi arkadaşlar, e, like atmayı unutmayın arkadaşlar ve gerçekten arkadaşlar uzun zaman sonra tekrardan e, video çekiyorum. E, heyecanlı falan da değilim. Neden saçmalama abi? Neyse arkadaşlar, e, şu an neden menüdeyiz arkadaşlar? Çünkü bazı arkadaşlar inanmıyor, hani koyun koymuşsun diyor, örneğin domuz koymuşsun diyor arkadaşlar. Sizin gözünüz, gözünüzün önünde açacağım arkadaşlar haritayı ve bir nokta on nokta ikideyim, en son sürümdeyim ve Optifine'de kurulu arkadaşlar bu arada. E, videoyu da Action programdan çekiyorum bu arada, haberiniz olsun. İnşallah bir sıkıntı falan olmaz. Camtasia Studio'dan renderlayacağım, renderlayacağım Allah'tan bir şey olmasa veya Sony Vegas'tan altmış F P S renderlarım. Ee, ikinci bölümde büyük ihtimal iki kişi falan alacağım seri arkadaşlar, iki üç kişi alacağım. Ee, arkadaşlarımla çekeceğim. Bu ilk bölümde kimse olmadığı için, kimse aktif olmadığı için çekiyorum. Ee, mikrofon da şu anda, e, dibimde olduğu için arkadaşlar, e, yeni mikrofon aldım şu anda ama, e, dibimde olduğu için arkadaşlar inşallah üfleme sesi falan gelmez. Üfleme sesi gelirse de kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, dediğim gibi like atıp bir daha yorum atarsanız ve videoyu paylaşırsanız ekstra bir mutlu olurum abi. Neyse tek oyunculu deyip başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda premium hesaptayım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, bana, bana bu premium hesabı veren de her şeyi değişen orada. Ee, ismini zaten oyunda size söyleyeceğim. Bana bu premium'u veren de tasarımcım olur hatta kendisi. Lor Peyniri yani Ömer kankama e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ne ya? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açın açın onun da kanal linki vardı. Tasarımcım ve en iyi kankalarım diye bir kısım oluşturdum. Orada onun da kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi neyse çok uzatmadan tek oyunculu deyip arkadaşlar yeni dünya oluştur deyip e, hemen şunu e, yapalım abi. Dur lan, yanlış yazmışım abi, dur. Gaza geldim abi, dur hemen e, bir nokta on Hardcore Survival abi. E, arkadaşlar kusura bakmayın. Abi neden yanlış yazıyorum ya? Hardcore Survival. Abi bak klavyede bir sıkıntı oldu şu anda. İnşallah da oyunda açılınca da kasmaz arkadaşlar. Abi ne oluyor lan? Heh. İnşallah e, oyunları açınca kasmaz. Survival yazmıyor abi, neyse. bir nokta on hardcore olsun, e, yaratıcılık değil, zorlayıcı olsun, e, ve yeni dünyayı oluştur diyeyim arkadaşlar. Zaten bir nokta on nokta ikide olduğumu en az sol köşeden görmüşsünüzdür oyunun başında arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci bölümde e, arkadaşlarımla beraber hardcore'a başlayacağız. Tabi hardcore olur mu onu tam kesinlik veremiyorum ama bundan sonraki serinin ismi hardcore olmadı, yani herkesin bir ölme hakkı olur.
Ya bir şeyler ayarlarız arkadaşlar. Ee, aklımda çok güzel seriler var okul açılana kadar. Gerçekten video çekmem gerekiyor. Ee, sizlerle beraber de bir serilere başlayacağız arkadaşlar. Çünkü okul açıldıktan sonra bildiğiniz kadarıyla quit yapacağım. Ya quit yapacağım diyorum ama yani öyle bir bırakmalık değil. YouTube'u falan bırakmayacağım. Ee, yani haftada bir veya iki haftada bir video atacağım. Çok kötü olacak kanal. Ve abi neydi deminmiş abi, bir oluşturmadı gitti. Aman abi hemen oluştursun. Ee, oluşturdu abi, inşallah oyun açılınca bir kasma olmaz diyecektim ki. Ee, bir kasma oldu şu anda. Evet, şu anda bir kasma oldu abi, bir dakika. Abi bir dakika lan. Aynen şu anda güzel bir yerde doğmuş gibiyim arkadaşlar ama bir dakika. Şu kontrollerden aynen şunu şöyle de yapayım. Koşalım, bir ana video kapandı sandım arkadaşlar, kusura bakmayın eğer kapandıysa da. Gördüğünüz gibi domuzları falan da ben koymadım abi. Serverda lag mı var? Serverda değilim aslında ama doğduğum yerde biraz lag var. Abi şu anda bayağı bir lag var hatta ya. Bir dakika abi, bir bakalım şöyle bir. Aynen lag mı var? Tam anlayamadım. Aynen geçti lag arkadaşlar. Ee, şu oyunun sesi de bayağı açık abi, bekle. Bekle bir dakika. Müzik ve sesler. Şunu da abi kısayım çünkü oyunun sesi bayağı var. Ee, şu domuz kardeşi de bir öldürebilirsek. Domuz kardeş nedir abi? Domuz gel buraya. Domuz öleceksin. Abi bir, bir nokta onda da arkadaşlar böyle teker teker vurmayı gerçekten hiç sevmiyorum. Yani seri atmakla abi vuramıyorum ki. Mouse takılıyor, bir şeyler oluyor bak. Bak gel kardeş, aynen böyle. Öleceksin abi. Ee, şunu da keselim arkadaşlar. Ee, evet ismini de şöyle göstereyim arkadaşlar. İsmim bu yani serverlarda. Abi şu iki ele de almalı şey de bayağı güzel ama ben en çok oynadığım tuşa aldığım için onu e, yanlışlıkla olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, P V P'm o kadar iyi değil. Gördüğün gibi bir domuzu bile öldüremiyorum arkadaşlar bir nokta ondan. Ama bir sekiz dokuzda iyi yani P V P'm. Ee, abi bir gel gelir misin ya? Ölmüyorlardı abi. Ya bu bunlar bir de ölmüyorlar da. Ee, gece olmadan da inşallah e, şey yaparım. Biraz da lag var yani, kusura bakmayın ondan dolayı da. Ee, yani Server Pro'dan server alsam daha iyiydi abi. Aynen şu anda altı tane domuz eti. Şurada da bir tane vardı. Aynen şurada da bir tane var. O güzel, yine aynı tuş Optifine ya. O da daha güzel yani. Farklı bir tuş olsaydı bulamazdım. A- abicim gel. Oo lav var. Lav var lan. Abi ya bayağı lag var gençler, görüyorsunuz zaten. Gel abi gel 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 gel. Abi ne oluyor lan, mouse falan takılıyor. Haydi. Abi gel. Gel aynen böyle G G olursun. Şurada lav var arkadaşlar. Bunu da ilerleyen bölümlerimizde diamond falan bulursak veya yaşayabilirsek daha doğrusu e, kullanabiliriz. Şu aşağıya bir tane fırın yapacağım. Ve koyun reislikler de orada abi, hemen bir aşağıya ineyim bir. E, şurada ooo üç tane, çok güzel, çok güzel abi. Çok güzel. E, şu anda abi harbiden yani server açmadım ama lag var. <laughs> Anlamadım abi. E, internetsiz mi girseydim diyorum da şu anda. O da kötü olurdu. Aynen abi geçti ya. Şu anda bir sıkıntı yok.
Aynen abi, şimdi şunları da kazalım arkadaşlar. Ya böyle tek başına bu survival'ın bir zevki çıkmıyor arkadaşlar. Çünkü artık hani ne bileyim yani tutulmaz da belki bu seri. Fazla tutulacağını da beklemiyorum abi. Şunları da at abi bu arada. Ee, şuradan bir şey yapalım. Aynen güzel, haydi. Şuradan bir kazma yapıp arkadaşlar aşağıdan gidip bir fırın yapacağım. Haydi abi şöyle. Neden böyle bir saçmalık bir envanter bozukluğu yaptım bilmiyorum. Hop şuradan bir şey düştü abi. Yok şeymiş. Aynen hemen şuradan kazalım arkadaşlar. Bir taş toplayalım. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? bir nokta on bir de yani ya. Ya boru değil abi, bir nokta on. Yeni yaratıklar falan var yani, bilemiyorum. Ee, inşallah yaşarım yani. Nasıl, ne diyeyim ki abi. Ve şu çakıl taşlarında da gerçekten uyuz oluyorum abi. Altından böyle de teker teker düşüyorlar ya. Ya güzel bir alan buluruz arkadaşlar yine. Yani çünkü bu taraf sıkıcı. E, sıkıcı ne lan? Abi dur şu tarafı da şöyle bak bak bak. İşte bak bu taşlar abi bu yüzden sevmiyorum. Ee, şunu da at abi. Şuradan şu taşlardan bir dokuz tane kazarsak bayağı güzel olur abi. Hop sekiz aynen olmuş zaten. Abi şu çakıl taşlarını hiç sevmiyorum. Vallahi bak. Dur hemen arkadaşlar. Dur, dur hemen arkadaşlar ne ya? Bayağı saçmaladım. Sa e, saat şu anda saat sekiz otuz beş arkadaşlar. E, şu tarafa da şunu koyayım. E, yarısını koyayım abi ya şu tarafa. Hop abi dur, yarısını koy şu tarafa. Şu tarafa da şunu koyunca bunlar bir ısınsın. Şununla da bir kılıç yapacağım arkadaşlar, e, kendime. Şuradaki koyunları kesmek için abi yanlış yaptım. Aynen tamamdır. Ee, what the fuck ya harbiden yani. Dur şimdi şuradaki koyunları falan kesmeye gideyim. Ya o tarafta mı lag var bilemiyorum arkadaşlar ama. Abi bir de hardcore'da ölüyoruz ya canımız gidince. Vallahi o da çok uyuz. Ee, o dört tane koyun ve oyunda bir kasma oldu, kusura bakmayın. Aynen öldürdük bir tanesini. Oo bunlardan et çıkıyor değil mi? Unutmuştum abi. Arkadaşlar daha Minecraft'ta mod tanıtımları falan da gelecek. Ee, tabi Android'deki videolarımız da gelecek tabii ki de. Ee, önceden şey diyorduk, P C'deki videolar gelecek diyordum. Şimdi de Android diyorum abi. Ee, yani bayağı uyuz. Dur abi şimdi dört tane oldu. Şuradaki domuzları da keselim. Ee, bayağı domuz var ya. Server belki laglı olduğundan hayvanlar <laughs> belki nerede doğacağını falan bilmiyordur abi. Dur. Dur hemen şunları da alalım. Arkadaşlar böyle fazla konuşmadım ama da bakmayın. Hani kusura bakmayın. Gerçekten tek başına hiç sarmıyor şu anda. Yani videoyu çekmek bile istemiyorum ama maalesef ee, çekmek zorundayım. Çünkü ilk bölümde kimse yoktu. Videoda çıkıyor. Aynen bak ben böyle bu lag oluyor abi ya. İnternet serverda lag oluyor böyle. Hani böyle bir şey, böyle bir rezillik yok. O domuz da artık orada kalsın. İki etim kalmış abi. Abi bir et kaldı. Gözünü seveyim lütfen canım gitmesin. Koşamıyorum da zaten. Haydi abi. Hemen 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 gidelim abi şu tarafa, haydi.
Evet arkadaşlar, siz de bu arada videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arada like'larımız bayağı düştü. Ee, şunları da ekle abi. Ee, hop şöyle tamamdır. Şunu da yiyelim abi, güzel. Domuz eti yemek acaba haram mıdır? Evet. Ee, bunu birisi soruyor ya Nihat Hatipo-, Nihat Hatipoğlu'nu hatırlarsanız. Belki unutmazsam montajda koyarım. Abi ama çok efsaneydi ya o. Harbiden belki izleyenleriniz vardır gençler. Ee, hocam Minecraft diye bir oyun var. Ee, orada domuz eti yemek haram mıdır? <laughs> Abi yani saçma sapan sorular soruyorlar. Belki o tabi kaç yılında olmuş bilmiyorum ama belki de o arkadaş şu anda büyümüştür. Belki benim videomu seyrediyor. Pek sanmıyorum ama belki seyreder hani. Ee, hemen abi şu kömürleri de alalım. Kömür bulmamız da bayağı iyi oldu. Boşuna odun harcamayız abi. Hadi bakalım. Hemen şöyle alalım abi. Tahtayla da hiç gitmiyor vallahi ya. Kırılacak zaten. Bir taş kazma yapmanın zamanı geldi zaten. Hemen abi. Şunları da yapalım. Küçük bir kulübe yapacağım arkadaşlar. Şimdi modern ev falan filanla uğraşmayacağım. Ee, hemen abi. Şöyle çok güzel aynen. Hadi bakalım. Tamamdır abi. Şimdi şu üç tane de kazalım. Oo, sekiz tane varmış zaten abi. Çok güzel. Çok güzel oldu. Etimiz falan da hazır ya. Bayağı iyiyiz şu anda abi. Ya bir sıkıntımız yok. Ee, şunu da yapalım abi. Şöyle. Hop şöyle tamamdır. Ondan sonra bir de taş kılıç yapalım abi. Şöyle. Bu da tamamdır diyecekken bir aksilik oldu arkadaşlar. Oradan bir, şunu ikiye al, tamamdır. Çok güzel abi. Şunlar şöyle yapınca güzel bir envanter düzeni yaptık. Ee, şimdi hemen abi dur, canımız gitti. Gözünü seveyim. Aksi takdirde vallahi hardcore bu abi. Zorlanmamamız lazım. Zaten kalplerden de anlıyorsunuz gençler. Güzel ya, aradaki lag falan da gitti. Aynen derken ve ta taştan bana bir tag life. Yani gerçekten ee, bayağı iyi tag life yaptı abi. Hadi bakalım abi, şu anda ilerliyoruz gençler. Bakalım on altı tane, hatta şu ne, bu kırık taş. Bu da kırık taş abi. Buna neden eklenmiyor ya? Uyuz oldum abi. Dur hemen şunları da atalım gençler. Geri mi geldi? Yok gelmedi. Ba- bayağı güzel abi. Haydi. Şuradan çıkalım bir. Ee, artık koşsak bile sıkıntı olmaz sanıyorum herhalde ya. Aynen. Ee, şu kömürleri de koyalım. Isınsın. Şu da ısınsın abi. Sonra şu altı taneyi koyarız. Güzel ya. Yemekte sıkıntımız yok. Bir de balta yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle. Tamamdır. Hop şöyle. Tamamdır abi ya. Şu anda bayağı iyi durumumuz. Ee, hemen odun kırayım abi. Küçük bir kulübe yapacağım zaten. Hatta o kadar küçük olmayacak ama yani bir yatak, bir chest, bir de crafting table'ın sığabileceği, bir de fırının sığabileceği bir kulübe zaten. Hardcore'da da o yakışır abi. Böyle hileler falan da kapalı, şurada e, göstereyim, yer alanda paylaşta falan. Haberiniz olsun, zaten açarsam da zaten bu full açık olur. Bunu da her videoda göstereceğim sizlere. İnanmayan arkadaşlar olursa yani video dışında zaten büyük ihtimal oynamam.
Ee, bilmiyorum ama zaten beyler bu ilk bölüm hardcore olur ya. İkinci bölümde de hardcore olur ama ya böyle kalplerimiz olmaz. Ya aynı serverda devam ederiz ama ee, ya herkesin bir ölme hakkı olur. Çünkü ben serverlarda hardcore survival seri-, şeyini açmayı bilmiyorum. O yüzden, e, kusura bakmayın yani. Belki de açmayı öğrenirim, e, o zamana kadar. Bilmiyorum ya, bir de on, e, on can küp haritası var arkadaşlar. E, o seriye de başlamak istiyorum Minecraft'ta. O da güzel bir seri aslında. Umut'la beraber veya Batu'yla beraber, e, başlayabilirim o seriye de. Hani Minecraft oynayan arkadaşlarımla. Hemen abi şöyle. Tamamdır, şuradan bir de odunlarımızı kazalım abi hemen. Hadi bakalım abi. Şu anda videoda gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Ee, kaç dakika oldu hakkında bir on iki dakika elli sekiz saniye olmuş. Güzel. Güzel abi. Dakikası da güzel. Ee, her şeyi güzel abi. Abi bir iskelet sesi geldi gibi sanki ama yok herhalde. Yanlış duydum. Bir ses geldi arkadaşlar ama. Bu arada şuradakileri de, e, toplayalım, şunları da yakında harita falan yaparız. İşimize yarar bunlar da. Ee, yaşayabilirsek tabii arkadaşlar. Ben böyle rastgele konuşuyorum, gelişi güzel ama. Aynen abi ya, şu hayvanlarda lag var ya. Sıkıntı orada arkadaşlar. Hayvanlarda lag var sadece. Ee, abi bak domuz deli gibi koşuyor lan. Aynen aldım şu an domuzu da. Ee, yerimizi de kaybetmeyelim abi yanlışlıkla. Ve iki vuruşa gidiyor. Bu ne? What the fuck domuz. Domuz gel buraya. Domuz gel. Gel abi gel. Gel abi, aynen güzel. Almadım abi yalnız onları, güzel. Oha üç tane et verdi lan. Çok güzel abi. dört tane et herhalde bizimki. üç tane et verdi. Gayet güzel abi yani bizim yararımıza. Ee, şu da olsun arkadaşlar. Hatta o zamana kadar da boş durmayalım. Odun keselim. Boş durmaktan iyidir arkadaşlar. Boş durmamaktan iyidir arkadaşlar. Ee, güzel abi. Bu abi bir dakika ya. on dört dakika ne ara oldu? Abi yok on dört dakika. Oo, video on dört dakika olmuş. Bir dakika. Ya bir de ev yaparız arkadaşlar. Videoyu zaten bitiririm. Fazla da tutmayı istemiyorum bu videoyu. Ee, bakalım abi. Şöyle hop tamamdır. Güzel ya, bu bize yeterlidir sanırım. Şu beyaz odunları da alta, e, şey yapmak için topladım arkadaşlar. Abi gece oluyor. Abi gece oluyor lütfen abi. Ortaya bir yere bir ev yapacağım zaten. Ha, yerimiz güzel arkadaşlar. Ee, sizce de öyle değil mi? Baksanıza şöyle dümdüz alan bir köy falan buluruz belki. Onlar tabii ki de ikinci bölümde olacak arkadaşlar. Ee, şunu yapalım abi. Şunu da koyalım. Aman abi hemen, ee, şeyimizi yapmamız gerekiyor hemen. Tamamdır, hemen şöyle küçük bir baraka yapacağım arkadaşlar. Şöyle suyun yanına yapayım. Ee, dur abi şöyle bir. Aynen şöyle bir güzel küçük bir baraka yapalım arkadaşlar. Ya fazla da küçük değil dediğim gibi. Ee, şöyle <laughs> ev, ev olsun yeter. Hani diyor ya, nefes alsın yeter diye. Abi dur. Abi yalnız ben şöyle saçma sapan bir konu konuştum. <laughs> Bir dakika abi, şimdi şöyle bir yapalım. Şu taraf kapı olsun. Şöyle bir, iki, üç, okey, tamamdır şu anda.
Aynen, şimdi şöyle bir çıkalım arkadaşlar buralardan. Aynen, yaratıklar herhalde hardcore'da ilk bölümde fazla çıkmıyor diye. What the fuck? Köy gördüm. Beyler köy gördüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi köy. Abi köy, tamamdır. Burada evimiz var. Diğer tarafta da köyümüz. İkinci bölümde bir köyü ziyaret ederiz. Güzel ya, işte bu abi ya. Bu evi zaten buradan taşırım gençler. Yani <laughs> evi buradan taşırım. Ee, köyde yaşarız büyük ihtimal. Veya yorumlara yazın, evde mi yaşayalım, köyde mi yaşayalım? Ee, ben tam karar veremedim abi. O zaman e, şimdilik böyle küçük bir ev yapalım. Veya bir köye bir yol falan yaparız hani. Kim bilir abi, güzel bir yol falan yaparız belki ikinci bölümde köye. Ee, o da güzel olur arkadaşlar ama köy bulduğumuz gerçekten bayağı oldu. Gördüğünüz gibi e, seed koymadım, hiçbir şey koymadım. Yani çıkacağı belliydi zaten, dümdüz alandı arkadaşlar. Ee, şimdilik şöyle güzel bir ev yapalım. E, evimiz burası olsun gençler ya. Güzel bir küçük bir ev yapalım. Köyden de gelişiriz abi. Köyde de tarlamız falan olur ama ben yine de ek bir tarla falan yaparım. Çünkü bu Minecraft'ın kuralları abi. Yani kurallı değil ama herkes yapıyor yani. Şu anlık hani etrafta bir birileri yok abi. Ama bir creeper falan gelse yani ağzımıza eder. Bunu da biliyoruz tabii ki de. Şöyle güzel ya, bir yatak yapıp da yatalım en iyisi. What the fuck hemen abi, dur. Dur, şurada bir craft table'ımız var. Ee, şunu da koyalım. Çok güzel. Ee, dur. Yatak nasıl yapıyor? Yatak böyleydi herhalde. Yatak böyle miydi? Yok, tersiymiş abi. Aynen abi, tersiymiş. Hemen abi koy şunları ve koy şunları. Yap abi yatağı. Şöyle de koyalım güzel bir yere. Şöyle köşeye koyalım abi, aynen. Şöyle de yatalım. Vay, bir nokta onun yatış şekli de güzelmiş. Çok güzelmiş lan bir nokta onun da, aynen. Şu anda beyler gelişiyoruz. Şu köye bir bakmak istiyorum aslında videoyu kapatmadan. Ee, bir, bir yirmi beş dakika falan olacak herhalde video. Sanırım ee, öyle olur yani. Şu odunlardan da kıralım çünkü odun yetmedi abi. Ee, abi hemen dur, şunları da alalım. Abi otuz bir tane oldu ya. Dur hemen abi, şurada bir toprak vardır aynen. Şimdi boşuna tahta harcamaya gerek yok. Şurada bir tane toprak yaparak ee, şey yapmalıyız abi, güzel. Şu anda çok güzel ilerliyoruz. Şu çatıyı da kapatırsak bayağı güzel olacaktır abi. Ee, beyler yavaş kata-, kapattığıma bakmayın, ben böyle yamuk koyuyorum işte gördüğünüz gibi. Ee, şunları da alalım abi. Tamamdır abi, bir şu tarafa da kapatırsak idare eder yani. Yaratık çıkmadı dediğim gibi, gö-, gördüğünüz gibi ilk günde. Ee, hardcore'u zaten böyle. İlk günler bir kendilerini göstermezler. Sonra da çat diye çıkarlar abi. Ee, ve elma var abi. Elmayı da severim. Hemen abi şunları da kazalım. Hadi abi, hadi abi. Şuradan bir odunlar kıralım. Bir çatıyı kapatacak kadar odunumuz olsa yeter abi.
Hemen ee, şunu da yapalım. Tamamdır abi ya, bir creeper falan da gelmesin. Vallahi uyuz olurum abi. Ölsem bile artık bu video çıktı yani. Ben yirmi beş dakikadır burada boşuna konuşmuyorum abi. Atarım yani. Ve ha, başlayacağım ha. Hemen abi şunları da alalım. Ve kaç tane? kırk tane yeterlidir zaten. Artar bile abi. Güzel stick falan da yaparız bunlara. Ee, güzel köyümüz de şurada arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel oldu. Bu köy bulmamız ee, direkt yanımızda. Tabii köyün yanına yapsak daha iyi olacak ama şuradan şuraya gitmek zor bir iş değil. Ee, bizim için arkadaşlar. Ee, hadi bakalım abi. Bayağı güzel ve evimizi de bitirdik. Bir de kapı yapalım arkadaşlar hemen şu tarafa. Ee, hop şöyle tamamdır. üç tane kapımızı da yaptık. Ee, kapıyı şöyle köşeye koyalım ya. Aslında köşeye koymayı sevmem arkadaşlar ama bu seferlik koyalım zaten. Öylesine bir ev yaptım ve benim kömürler nerede abi? Dur, olan stick yokmuş. Ee, şuradan bir stick yapalım abi. Tamamdır. Şuna da ee, yirmi tane oldu. Tamamdır abi ya, idare eder. Hop şöyle şu taraflara da aydınlatalım gençler. Ee, yaratık spamlanmasın. Ee, hop şöyle. Tamamdır abi. Ee, şu otları falan da kazayım. Ben video dışında e, şey yapar mıyım? Daha on dokuz dakika. Gelin bir şu köye de bak, köye de bakalım arkadaşlar. Demirci falan varsa bayağı güzel olur yani. Ee, şu domuzları da keselim abi, sonra zaten hareket etmiyorlar lag'dan dolayı. İlerleyelim arkadaşlar şöyle, e, kendi skinim var bu arada gördüğüm gibi arkadaşlar. Premium hesaptayım demiştim. E, tarla falan var burada bayağı. Ya köy bayağı büyük lan. İki tane köy var gençler. Abi iki köy ne demek lan? E bu iki köyde de bir tane demirci olması gerekiyor. Kitaplık falan var abi, ne iş? Ne satıyorsun kardeş sen? Abi bayağı iyi ya. Bu köyden bayağı geçineceğiz. İnşallah köylüler falan bu tarafı terk etmez ama işin kötü yanı da şu arkadaşlar. Ee, yani bu tarafı çok zombi spamlanacak ve bu köyün de madeni vardır büyük ihtimal. Oo, şu taraf demirci mi abi? Demirci değil mi? Aynen aynen demirci demirci. Abi bakalım. İnşallah şu chest'in içine falan da bakalım abi. Tamamdır abi ya. Bir bakalım. Hop abi işte bu be. Yani gençler şans olur da yani bu kadar mı olur abi? Reis. Oha, ikisini de vurdum. Abi <laughs> uyuz oldum lan. <laughs> Abi ikisi. Abi ne kadar ne kadar caniyim ya. İkisine de vurdum ve kapı sesleri de ayrı bir güzel abi. Ve tavuk alırım bir dal aynen. Şimdi bizim ev neredeydi? Aynen ilk günden evi kaybettik gençler. Bir e, aslında hileleri de açsak mı ya? Ne bileyim abi, bir spawn point çekmek için falan filan. Ya gençler gözün üzerinde bir hileleri açacağım. Abi bizim ev nerede lan bu arada?
Video da uzuyor anasını satayım. Dur hemen şuradan bir ilerleyelim. Bu köylülerden de alışveriş yaparız. Ee, sıkıntı yok yani. Bakalım abi şöyle. Şu anda evi kaybettim yani bayağı iyi ama buradan bir yerdeydi ya. Buralardaydı herhalde. Hatırladığım kadarıyla abi şu, şu evi görmüştüm. Aynen aynen. Şuradan bir kürekle yol çekeriz arkadaşlar bu tarafa, sıkıntı yok. Aynen ev burada. Kürekle ben belki video dışında falan yol çekerim buraya ya, unutmamak için. Hani kürekle şöyle yapınca bir değişik bir çim gibi bir şey çıkıyor ya. Onu yaparım yani, onda sıkıntı yok arkadaşlar video dışında. Ee, şu hileleri bir açıp spawn point çekmek istiyorum eve gerçekten yani. Ama dur abi, zaten ölünce ölüyoruz gençler. Ne spawn point çekeyim abi. Ee, zırhı da şimdilik bir hashlemeyeceğim. Ee, şöyle bir aşağıyı falan da ben yaparım arkadaşlar hemen şöyle. Şöyle tamamdır abi. Şöyle chest de koyalım. Bizim fırınımız nerede? Aynen. Fırını da koyalım şöyle abi. Güzel oldu. Ee, şu fırına da boşlarımızı hemen şöyle koyalım. Bayağı iyi abi şu anda. Dur bizim ee, bir şey vardı şu anda ya. Aynen şu odun odun. Odun şunu bırak abi. Ee, şunları da bırak, bir işimize yaramaz. Tamamdır abi. Dur abi, mouse takılıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam ya, şu anlık güzeliz arkadaşlar. Ee, video dışında mı yapsam acaba şu tarafları diyorum da direkt videoda yapayım, yirmi beş dakika tam olsun abi. Ee, hemen stick alayım abi şuradan, bir de taş alayım. Ee, tamamdır abi, şöyle de koyduktan sonra tamamdır. Hemen şu yerleri bir kazalım arkadaşlar. Hadi bakalım abi, hıp hızlı işimizi de halledelim arkadaşlar. Bölümümüzün sonuna gelelim. yirmi beş dakika ilk bölüm. İkinci bölüm e, bilmiyorum hani arkadaşlarımızla çekeceğime sizlere tam karar veremiyorum. Hani haberiniz olsun, çekemeyebilirim, hani aksilik olur, bir şey olur. İşte Minecraft'ta bozulur, bir şey olur. Yani Allah bilir arkadaşlar, yani Allah'ın izniyle ikinci bölüm onlarla çekeceğim ama daha kesin değil dediğim gibi. Ee, şöyle de alalım abi, gayet güzel abi. İnşallah oyunun sesi de fazla değildir. Hop güzel, kırk sekiz tane toprak olduğuna göre bu bize haydi haydi yetecektir abi. Hemen abi şöyle alalım beyler, yani bu rengi beyaz bayağı yakışıyor. Aslında koyuya daha çok yakışır beyaz ama hani ne bileyim, bu bence daha iyi ya. Ya zaten büyük e, bir günümüzü köyde geçireceğimiz için ve buğdayları da neden almadın abi falan diyorsanız gençler şu anlık buğdayları bir hepsi olsunlar, öyle tarlamızı falan ekeriz. Ve şu kapımızı da şöyle koyalım abi hemen şöyle. Ee, dur benim bir fikrim var abi. Şöyle bir yapalım.
Şöyle güzel evin önünü falan da güzel yapalım. Yani kötü yapmayalım o kadar bari. Beyaz odun yaptık. Şöyle ee, bir güzel de bir evimizin önü olsun. Buradan da köye bir kürekli yol çekerim yani şöyle. Şöyle şöyle bir yol çekerim arkadaşlar. Köyde unutmamış oluruz. Ee, çatıyı falan da video dışında belki güzelleştiririm. Hani ev bu kadar da çirkin olmasın. Ya zaten hardcore'da ne bekliyorsun arada? Villa yapacak halimiz yok hardcore'da. Belki ilerleyen bölümde yaparız ama ya şimdi daha çok şey yani erken ilk bölümden falan. Ee, bilmiyorum arkadaşlar, video dışında gelişir miyim gelişmez miyim, yani bir küçük köye kesinlikle yolu çekerim. Ama e, şey yapar mıyım bilmiyorum. bir nokta on nokta iki e, Hardcore Survival'ın ilk bölümüne sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok istiyorsanız açarım videoyu beğenmeyi arkadaşlar ve ben de şu zırhı da çıkartayım abi. Şimdilik madene gitmiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Ee, şimdilik hashlemeyelim o zırhları da. Neyse arkadaşlar, videodan sonra gelelim, görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bay bay.